Bazıları hala anlamadı. Atatürk'ün savaşı on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde bitmedi. O, ülkesini cehaletten çekip çıkaran adamdı. Ama aynı cehalet, aradan geçen yüzyıla rağmen mezarının bile peşini bırakmadı. Bugün bile Atatürk'e saldıranların ortak bir özelliği var. Okumuyorlar, araştırmıyorlar. Ve en acısı, aklı değil, duyduklarını tekrar ediyorlar. Oysa Atatürk'ün naaşı Etnografya Müzesi'ndeyken bile, onun bıraktığı miras cehaletle savaşarak büyüdü. Okullar açıldı, hukuk sistemi kuruldu, kadın hakları güçlendi. Cehalet ne kadar saldırdıysa, aydınlanma o kadar yayıldı. Hala Atatürk'ü eleştireyim diye boş boş konuşanlara bir hatırlatma. Sen cehaleti savunurken, Atatürk zaten senin için savaşmıştı. Hatta senin doğacağın topraklar bile onun aklının, vizyonunun, inkılaplarının sonucuydu. Evet, Atatürk mezarında bile cehaletle savaşıyor. Çünkü cehalet bitmeyen bir karanlık. Ama Atatürk hepimizin eline bir ışık tutuşturdu. Önemli olan o ışığı taşıyacak cesareti gösterip göstermediğin. E, cehalet saldırır, Atatürk cevap vermez ama tarih verir. Ve tarih kimlerin karanlıkta kaybolduğunu asla unutmaz.